Böyle bir şeyin olacağını biliyordu. Böyle bir şeyin olacağını biliyordu. Dinlemediniz. Hiçbiriniz dinlemediniz. Bak. Olana bak. Abim ölürse... Ağlanacak bir sebebin olsun diye vurdum. Alpan senin soyadın. Ona göre davran insan içinde. Yaman. Yaman. Bayramda bizim evde görmediğim kimseyi katta istemiyorum. Bu sende kalsın. Asıl sana sıktılar o kurşun. Kime emanet ettim oğlumu? Kimmiş ameliyat yapanlar? Bizim doktorları bekleyecek vakit yoktu İskender Bey. Hastanenin doktorları. Kontrol edemeyiz. Herkesin ağzı yüzü kapalı. Doktor diye ben girsem anlaşılmaz. Adam sokayım mı içeri? Soktuğun adam ne olduğunu anlayana kadar iş işten geçer. Oğlanın meftasını alırız. Hapishanenin oradaki hemşireyi bul bana. Hemen. Bir dakika. Benim ben. Ne yaptın sen? Herkes seni konuşuyor. Ölüyordu. Ölmüş bayağı. Geri çevirmişsin. Kim bunlar ya? Hastanenin her tarafı araba dolu. Basın filan da gelmiş. Ne oluyor ya? Silahlı adamlar her yerde. Yangın merdiveninden çıktım. Yok artık. Hastalar? Tabii kendi hastaları değerli zaten. Ne vardı? Hanımefendi görüşecek. Canım hemen seni ameliyathaneye alıyoruz bizim oğlanın yanına. Ameliyat hemşiresi değilim ben. Bize sen lazımsın ama. Neden? Dışarıda öldürmeyi deneyen içeride de dener. Nasıl? Ameliyatta. Hı hı. Bana nasıl güveniyorsunuz? Öldürmek isteseydin kurtarmazdın çünkü. Ben yeğenimi kime emanet edeyim şimdi? İlgilenmiyorum. Hastanenize 15 tane MR cihazı bağışlanacak. Madem hastalarını düşünüyorsun, Öyle kimse aylarca sıra da beklemez. Şimdi ameliyata gir. Kim ne yapıyorsa bak. Yeğenim gözünü açana kadar da başında dur. Ameliyat anca bitti. Karaciğerden sar var. Ne demek o? İyileşecek, değil mi? Eğer orada müdahale etmeseydi hastayı olay yerinde kaybedebilirdik. Takip edeceğiz. Eğer dikkat edilmezse zamanla karaciğer nakline kadar gidebilir. Şimdilik geçmiş olsun. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.